Herkese merhabalar, günaydın, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Sevgililer Günü'ne özel kahvaltı hazırlıyorum. Arkadaşlarımız da gelecek. Çok güzel bir brunch yapacağız. Ee, umarım sizler de beğenirsiniz. Hadi o zaman hazırlıklara başlayalım. Evet, ilk peynir tabağımı hazırlamakla başlıyorum. Önce beyaz peynirimi kesiyorum. Ardından diğer peynirlerimi keserek, dilimleyerek, sunum tepsime koyacağım. Tabii ki peynirleri tabağa almadan önce yeşilliklerle süslemek istedim. Ardından peynirlerimi dizmeye başlayacağım. Dilimlenmiş kaşar peynirimi yerleştiriyorum. Burgu peynirlerimi ise bu şekilde düğüm atarak daha güzel bir form kazandırıyorum. Mozzarella'mı da dilimliyorum ve sunum tepsime alıyorum. Hellim peynirimi de dilimliyorum. Sunum tepsime alacağım ancak, e, tüm işlerim bittikten sonra, e, tavada kızartıp öyle sunum tepsime yerleştireceğim. Zeytinlerimi kaselerime aldıktan sonra yağ, limon ve baharatlarla süslüyorum. Yumurtamda kullanacağım sucuklarımı doğruyorum.
Patateslerimle birlikte servis edeceğim sosislerimi bu şekilde kesme işlemi uyguluyorum. Tatlı kaselerim için önce kaymağımı alıyorum. Ardından reçellerimi de ekleyip tamamlamış olacağım. Mozzarella peynirimi rendeleyip koydum. Şimdi yumurtalarımı kırıp güzelce çırpıyorum. Domateslerimi de doğruyorum. İki farklı tabak yapmayı tercih ettim. Buzluğumdan çıkardığım böreklerim bu tarafta ısınırken, diğer büyük gözümde yağım kızdı ve patateslerimi ekleyip kızartıyorum. Pankekim için sıvı malzemelerimi önce çırpıyorum. Ardından kuru malzemelerimi de ekleyip karışımımı tamamlayacağım. Daha temiz çalışabilmek için böyle bir kaba aktarıyorum.
Ön pişirme yaptığım sucuklarım hazır. Pankeklerim pişiyor ve sosislerim de bu şekilde kızarmaya devam ediyor. Hellim peynirlerim güzelce kızarırken bir taraftan yumurtamın tereyağını erittim. Şimdi yumurtamı ekliyorum ve pişmesini bekliyorum. Pişen yumurtalarımın üstüne kızarttığım sucuklarımı ilave ediyorum. Ardından rendelediğim mozzarella'yı ekleyip kapağını kapatıyorum. Evet, yumurtam hazır. Tabağıma alıyorum. Masam hazır, misafirlerim geldi. Çok lezzetli görünüyorlar. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.